Dersi ya da uygulama dersi geçebilmek olarak düşünün. Float, mesela biz niye siz sınava çalışmışsınızdır yine oralarda hatırlıyorsunuzdur. İşte float neydi? Gene hatırlatıyorum. Bunların hepsini komentliyorum. Evet, pandemi hayatımızı tüm dünya ile birlikte etkilemeye devam ediyor. Biz de Yalova Üniversitesi olarak eğitimlerimizi online ortamda uzaktan olacak şekilde güncelledik ve yaklaşık 3 haftadır aktif olarak tüm derslerimizi gerçekleştiriyoruz. Kimi dersimizi canlı ders dediğimiz hocalarla öğrencilerin sanal sınıfta buluştuğu derslerde yaparken, kimisini de mevcut içerikleri yükleyip öğrencilerin daha sonradan bunlara ulaşacak şekilde yapmalarını sağlıyoruz. Devir artık teknoloji devri, devir veri devri. Şimdi işletmelere baktığınızda teknolojiye doğru şekilde yatırımını yapmış şirketlerin ayakta kalabildiğini, eğer teknoloji yatırımında gecikmiş ya da hiç yapmamış şirketlerin ise sadece dönemin bir an önce geçmesi için çabaladıklarını görüyoruz. Dolayısıyla biz bu dönemin başında Uluslararası Ticaret ve Finansman Bölümü olarak programımızı güncellememizin mutluluğunu yaşıyoruz. Zira pandemi sonrasında artık işletmeler daha donanımlı yazılım tarafında, teknoloji tarafında yatırımlar yapmaya başlayacaklar. Ve burada daha donanımlı personeller almaya çalışacaklar. Biz Yalova Üniversitesi olarak öğrencilerimizi sadece teknolojiyi tüketen değil, onun arka planında ne olup bittiğini bilen ve onu gerektiğinde kolları sıvayıp geliştirebilecek nitelikte yetiştirmeye çalışıyoruz. Öğrencilerimizi girişimci ruhla yetiştirmeye çalışıyoruz. Onları bunu teşvik ediyoruz. Biz Yalova Üniversitesi olarak Elektronik ticareti uygulamalı olarak, yani onlara satış yaptırarak, uzaktan eğitimle dersini veren ilk ve tek üniversiteyiz. Bu alanda ciddi bir gelecek olduğunu şu an hepimiz fark ettik. Şu an evlerinden çıkamayan insanlar ne yaptılar? Bilgisayarlarını açtılar, telefonlarından siparişler verdiler. Nasıl bizde şu an uygulamalar yapılıyor? E-Devlet'ten maske siparişi veriliyor. Yani eğer altyapılarımız, işletme altyapılarımız iyi olmasa, teknoloji altyapımız iyi olmasa bunları yapabilir miydik? Elbette hayır. Ve sadece Türkiye'de değil, pandemi geçecek inşallah. Geçtikten sonra ise ne olacak? Yurt dışına da artık e-ihracat yapmaya çalışacağız. E-lojistiğin önemini anladık. Bizim kargomuz nerede, sevkiyatımız şu an ne noktada, hepsini takip edebildiğimizi fark ettik. O yüzden bu bir dönüm noktası olacak. Biz de burada Yalova Üniversitesi olarak, akademisyenler olarak bizlere düşen şey bu teknolojik dönüşüme sebep olacak pandemi krizinin en doğru şekilde yorumlamak ve burada öğrencilerimizi geleceğe en güzel şekilde hazırlamak.
Senkron derslerimizde ise canlı olarak hoca ile öğrenci birebir ders işlemeye başlıyorlar. Şu ana kadar 26.000 öğrenci, 33.000 dakika ve ders başı ortalama 32 dakikayla online olarak ders vermeye devam ediyoruz. Şu anda problemsiz bir şekilde uzaktan eğitim sistemine devam ediyoruz. Gerek hocalarımızdan gerek öğrencilerimizden memnuniyetlerini dinliyoruz, memnuniyetlerini alıyoruz. Şu an sistemimiz stabilleşti. Bir problem olmadan devam ediyor hocam. Örneğin Uluslararası ve Ticaret Finansman bölümünde öğrencilerimiz temel Python kodlama ve temel programlama derslerini online olarak alarak evde geçirdikleri süre içerisinde yazılım yapabilen, geliştirebilen öğrenciler haline gelecekler. Bu yoğunluğu çok rahat bir şekilde kaldırabilecek altyapımız mevcut. Öğrencilerimize ve hocalarımıza sorunsuz bir şekilde online ders verme imkanı sunabiliyoruz şu anda.